Merhabalar değerli arkadaşlarım. Ben Deniz Servan Hoca, durmak yok. Tekrar videolarımız, soru çözümlerimiz, deneme paylaşımlarımız, güncel bilgiler paylaşımlarımız sürekli devam ediyor. Ne yapacağız şimdi? Anayasadan bir kısa tekrar daha, umarım soruları yakalayacağız. Memurluğun esasları nelerdir? KPSS'de benzeri çıktı. Memurluğun esasları 3 tanedir. Sınıflandırıyor, kariyer yaptırıyor ve liyakata dikkat ediyor. Yetenek eşittir liyakat. Çalışırken derece kademe alıyor, ilerliyor, ilerleme kariyer. Ve mesela öğretmenler eğitim sınıfıdır ya da hukukçular avukatlık sınıfı oluyor arkadaşlarım. İmamlar din işleri, istihbarat işleri gibi gibi mülki amirlik gibi sınıflar var. Siz burada neye dikkat edeceksiniz? 2016'da memurluk sınıflarına 2 tane yeni sınıf eklendi. 10'du, 12 oldu. 2016'da neler eklendi? Jandarma ve sahil güvenlik sınıfları yeni eklenmiştir. Devlet Denetleme Kurumu'nun başkan ve üyelerini kim atar veya seçer? Cumhurbaşkanı arkadaşlar, zaten Cumhurbaşkanı'na bağlıdır. Nereyi denetleyemiyordu? Yargı organlarını denetleyemiyordu. Hakim ve savcılarda emeklilik yaşı kaçtır? Kendileri istemedikçe 65'tir. Nişanlanma hangi durumlarda sona erer? Bu arada arkadaşlar evlenme vaadiyle yapılan törene ne ad vermiştik? Nişan. Ve evlenince üst versiyona geçmiş oluyoruz. Dolayısıyla nişanlanma bitiyor. Evlilik, gaiplik, ölüm. Aynı anda iki kişiyle nişanlanan ikisini de kaybediyor arkadaşlar. Elde kocaman bir sıfır kalıyor. Bir de cinsiyet değiştirende tabii ki nişanı ve hatta evliliği de sona eriyor kardeşlerim. Borcun unsurları nelerdir? Borcun unsurları borçludur, alacaklıdır ve edimdir. Edim neydi? Borçlunun davranış biçimine ne ad veriyorduk? Edim arkadaşlar. Evet, Yargıtay üyelerini kim seçer? Hakim ve Savcılar Kurulu seçer. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini Cumhurbaşkanı seçer 4 yılına. Onu da burada paylaştık. Ve arkadaşlar Milli Güvenlik Kurulu'nun asker üyeleri kimlerdir? 4 kişi, 4 büyük asker var. Genelkurmay Başkanı, Hava, Kara ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Milli Güvenlik Kurulu'nun asker üyeleri arasındadır. Ama kimi çıkardılar? Jandarma Genel Komutanı artık MGK'da yok. Hatta Jandarma Genel Komutanı Yüce Divan'da yargılananlar arasından da çıkartıldı arkadaşlar. Polis ve jandarma da kime bağlıydı kardeşlerim? İçişleri Bakanlığı'na bağlıydı. Milli Güvenlik Kurulu 61 ile geldi. Başkanı Cumhurbaşkanı'dır. O yoksa Cumhurbaşkanı yardımcısı başkanlık yapar. 2 ayda bir toplanır. Gündemini Cumhurbaşkanı belirler. Bu gündemi belirlerken Cumhurbaşkanı yardımcısı ve Genelkurmay Başkanı önerilerini dikkate alır arkadaşlar. MGK'nın kararları bağlayıcı değildir, tavsiyedir ve tavsiyelerini kime sunuyor? Cumhurbaşkanlığına sunuyor. Memurun aylıktan kesme cezasının oranları nelerdir? 8'de 1 ila 30'da 1 arası brüt aylıktan kesme cezası verilebiliyor. Kademe ilerlemesini durdurma cezası yine memurda var. Bu arada memurun disiplin cezaları nelerdi arkadaşlar? Uyarı, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesini durdurma ve meslekten men vardı. Kademe durdurma 1 yıl ila 3 yıl arası olabiliyor. Yine KPSS sorularını inşallah yakalamış olacağız. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hangi haklar düzenlenir? Normal bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sadece sosyal haklar düzenlenebilir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin iptaline hangi mahkeme bakar? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi iptaline Anayasa Mahkemesi bakar. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesine yargı yolu kapalıdır. Bir de OCK ile çekirdek haklar hariç bütün haklar düzenlenebilir. Bunda sadece sosyal haklar düzenlenir. İptaline AYM bakar. Yargı yolu açık, yargı yolu kapalı. Kanuna eşdeğerdir, kanuna eşdeğer değildir. Borcun kaynakları nelerdir? Hukuki işlem, haksız fiil ve sebepsiz zenginleşmedir arkadaşlarım. Mesela hukuki işlem neydi? Yöneltilmiş irade açıklamasına hukuki işlem diyoruz. Tek taraflı ve çok taraflı hukuki işlem var. Mesela reddi miras tek taraflı bir hukuki işlemdir ve süre 3 aydır reddi mirasta. Vasi ve kayyum nedir? Arkadaşlar velisi olmayan küçüklere veya kısıtlanmış ergin kişilere sulh hukuk mahkemesinin atadığı kişiye vasi denir. Bir işe veya mala sulh hukuk mahkemesi atamışsa kayyum denir arkadaşlar. Bu ikisi beraber de neyi oluşturuyorlar arkadaşlar? Hani velayet ve vesayet var ya, oradaki vesayeti oluşturuyorlar. Gayıpliğe karar veren mahkeme hangisidir arkadaşlar? Sulh Hukuk Mahkemesi'dir. Yine bu sayfada da inşallah çıkmış sorular zaten var. Umarım yakalayacağımız sorular da olacak. Belediyeler hangi işlemle kurulur? Cumhurbaşkanı kararıyla kurulur ve 5000 nüfus lazım. Büyükşehir Belediyesi kanunla kurulur. 750 bin nüfus lazım arkadaşlar. 30 tane Büyükşehir Belediyesi olduğunu, sonuncusunda Ordu şehri olduğunu hatırlatmakta fayda var. Köyler hangi işlemle kuruluyordu? İçişleri Bakanlığı kararıyla. Köyün nüfus aralığı neydi? 150 ila 2000. Köyün bütçeleri nelerdi? İmece ve salmaydı arkadaşlarım. Köy derneği kimlerden oluşuyordu? Köydeki tüm seçmenlerden oluşuyordu. İhtiyar heyetinin doğal üyeleri kimlerdi? Öğretmen, imam, bir de varsa ebe. Ama öncelikli olarak öğretmen ve imamdır arkadaşlar. Seçimle gelen 5 yıllığına seçilen muhtarı kim görevden alabilir? İl İdare Kurulu muhtarı görevden alabilir arkadaşlar. Bakanlıkların kurulması ve kaldırılması hangi işlemlerle ve nasıl yapılır? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, kanunla değil arkadaşlar. Bakanlıkları kurmak ve kaldırmak Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Raportörlerin Anayasa Mahkemesi üyesi olabilmesi için kaç yıl hizmet şartı aranıyor? 5 yıl. Çıkma sınav soruları bu sayfada da var. İnşallah yine gelecek. Kimler görevine yeminle başlar? Cumhurbaşkanları, bakanlar, Cumhurbaşkanı yardımcıları, milletvekilleri ve kamu baş denetçisi mecliste ant içerek göreve başlar. Kamu baş denetçisini kim kaç yıllığına seçer? Kamu baş denetçisi Şeref Malkoç'u TBMM seçti. 4 turlu gizli oyla 4 yıllığına seçti. Aynı kişi 2 defa yapabilir ve baş denetçi seçimi meclis başkanı seçimine benzer arkadaşlar.
Başdenetçi kime bağlıdır? Meclis başkanlığına bağlıdır. Dernekler en az kaç kişiyle kurulur? Dernekler en az 7 gerçek veya tüzel kişi tarafından kurulabilir. Vakıflar en az bir kişiyle arkadaşlarım ne yapılabilir? Kurulabilir. Bu arada derneklerde 3 tane zorunlu organ var. Yönetim kurulu, denetim kurulu ve genel kurul. Vakıflarda bir tane zorunlu organ var. O da yönetim kuruludur. Bünyesine göre kişi topluluğu kimlerdir? Devlet, dernek, şirket, DEDAŞ. Devlet, dernek, şirket, DEDAŞ. İl özel idaresi, belediyeler, köyler, hatta partiler ve kooperatiflerde kişi topluluğudur. Mesela değildir'e vakıf koyuyor. Vakıflar mal topluluğudur arkadaşlar. Çekirdek haklar hangileridir? 5 tanedir. 82 Anayasasıyla çekirdek hak uygulaması başladı. 5 cümledir. Ne var? Yaşama hakkı, kişinin maddi ve manevi bütünlüğü, suç ve cezalar geriye geçmişe yürütülemez. Masumiyet karinesi, yani neydi masumiyet karinesi? Mahkeme kararı olmadan hiç kimse suçlu sayılamaz. Bir de arkadaşlar bunlar 4 oldu. Yaşama, maddi manevi bütünlük, suç, ceza geriye yürütülemez, masumiyet karinesi. Bir de arkadaşlar hiç kimse din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Ne haklardı? Çekirdek haklar. Durdurulamaz, dokunulamaz, devredilemez. YSK kaç kişidir? 7 asil 4 yedektir arkadaşlarım. Ve Yargıtay 6 tane, Danıştay 5 tane kendi içlerinden seçiyor. YSK'ya gönderiyor. Demek ki Cumhurbaşkanı'nın YSK'ya üye seçme yetkisi yoktur. Sınavlarda bir kere kullandılar arkadaşlar. YSK Başkanı da Muharrem Akkaya'dır. Kararları kesindir bu mahkemenin. Daha doğrusu bu Yüksek Seçim Kurulu'nun diyelim, öyle diyelim. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları kesindir, itiraz edilemez. YSK Başkanı da Muharrem Akkaya'dır ifadesini zaten az önce sizlerle paylaştık arkadaşlar. Peki değerli arkadaşlar, inanın şu an alnımdan şırıl şırıl ter akıyor. Ama olsun, canınız sağ olsun. Bize bir dua edin, bir Allah razı olsun deseniz her şeye bedeldir değerli arkadaşlarım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.